Evet arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün Sumocu Fato ile birlikteyiz. Bulk Texas Method birinci gün videosu çekmiştik. Video sonradan bayağı izlendi, beş yüz izlenmeye yakın oldu. Bugün de bir push antrenmanı yapacağız. Ondan önce Sumocu Fato ile bir röportaj yapalım. Evet Fatih, ne var ne yok, nasıl gidiyor, kimsin, bizden bahset.
Yani arkadaşlar Uludağ'da veterinerlik hekim okuyorum. Öyle işte dümenden bu sporla ilgileniyoruz. Yani Alper namı değer lakabım Forever Bulk'tır. Yani yemeden duramayan bir arkadaşımız. Her zaman diyete girmek niyetinde olup midemi tutamayıp obez obez gezen bir adamım.
Aynen.
Ama yemek seviyorum oğlum. Ne yapayım? Tutamıyorum. Seviyorum yemek. Böyle işte arkadaşlar yani. İyiden iyice.
Evet, kaç kilo squat yapıyorsun max?
Sakatlanmadan önce yüz doksan attık bir kere.
Deadlift?
iki yüz otuz.
Bench?
Ben sakatlanmadan önce bak. O da yüz yirmiyi gördüm.
Fena değil. Bench bir tık geride.
Yani ben şimdi biraz...
Şimdi arkadaşlar ben iki bin on beş Nisan ayında spora başladım ilk kez lise ikide. Fatih de o sıralardan biraz sonra başladı herhalde, iki bin on altıda falan. Muhammed abiye.
Hayır oğlum. Ben iki bin on yedi, iki bin on dokuzda başladım ben.
Lan ben Team Fit'e geçtim, sonra sen Muhammed abiye gidiyordun, seni Team Fit'e aldık.
Hayır hayır. Ben bak hatırlıyorum on sekizde on dokuzda bastığım zaman. Evet on dokuzda oğlum. Kaç yıl geçmiş? dört yıl geçmiş işte. dört, dört veya beş yıl oldu.
Ben bir, iki, üç, iki bin on yedide gitmiyor muydun sen?
Ben sana, ben lise bittikten sonra başladım ben. Liseden sonra, liseden sonra başladım ben.
Emin misin?
Biliyordum evet, liseden sonra başladım.
Neyse, işte Fatih bizim mahalle salonuna gidiyorduk.
dört veya.
Ben de gidiyordum. O zaman altmış lira diyorlar, gayet ucuzmuş. İşte ben de oraya gidiyordum. Sonra Fatih'e baktım, çalışıyor çalışıyor kazma gibi. Gittim aldım. Dedim gel sana bir antrenman yapmayı öğretelim. Hemen ağır sağlam ne programıydı o?
Şey üç çarpı
beş çarpı beş çarpı beş onları geçti. Atlet. Atlet programı.
atlet aynen.
Ona bir girdik bir kişi.
Baba.
Mezun senesi iki bin on sekizde girdik oğlum.
O squat neydi lan?
iki bin on sekizde girdik ona.
Evet, evet tamam işte oğlum ben onu liseden sonra işte.
üç çarpı on beş squatları falan. Doğru doğru. Orada girdik, bir ilerleme kat ettik falan filan. O günden beri antrenman yapıyoruz. Neyse.
Ama şimdi dümen, dümen yapmayalım, arada böyle bırakıyoruz.
Yani ben ilk bir sene gittim, sonra bir buçuk sene off verdim. Sonra üç ay altı ay off verdim. Sonra pandemi, mandemi, korona.
Korona döneminde zaten.
Yani spor hayatı kalmadı.
Zaptı olarak
Bir de ben her yaz yurt dışına çalıştım. Orada da gidemedim doğru düzgün. Neyse, şimdi ben bir soru soracağım. Ben iki bin on beş yılında başladım. O zaman Kenzo Karagöz, Cenk Hoca, Ağır Sağlam, Shredded Brothers falan vardı YouTube'da. Bu şu anki gördüğünüz hiç kimse yoktu yani YouTube'da. Şu anki spor camiası, YouTube camiası ve insanlar, spora gelen insanlar hakkında ne düşünüyorsun? Spor sence popüler kültür oldu mu?
yorum yapmak istemiyorum.
Niye oğlum?
Konuşmak istemiyorum bu konu. Çok sinirliyim bu konu hakkında. Ya
Burası açık bir açık mikrofon.
Testo kullanımı yüzde doksan arttı.
Steroid diyorsun.
Of. Ama böyle öyle böyle değil yani. Çünkü biraz daha bu insanların gözünde e, bu spor biraz daha özenti haline geldikten sonra insanlar baktı oğlan dedi niye kullanmıyorum kafasına girdi. Ben salona gidiyorum abi. Yani on yedi on altı yaşında çocuklar testoya başlamış yani. Tamam bak başlasınlar. Testo kullanan adam kullansın, saygım var. Ama hani bir dur yani. Bir sabır et. Belli bir seviyeye gel. Bir uğraş. Ondan sonra başla. Çok acele edip kendilerine, kendilerine aşırı kolaya kaçıp böyle uğraşmak istemeyip, araştırmak istemeyip testoyu vurup iki üç yemeğini de yiyip böyle vücut geliştirmeye çalışıyorlar. Yani kendilerini heba ediyorlar. Hani ben şahsen yapmasınlar demiyorum. Yapsınlar ama onlara üzülüyorum yani. Yaptıkları işe üzülüyorum.
E isteyen istediğini yapsın canım. Çok da umurumda ama gerçekten spor popüler kültür oldu.
Çok kötü.
Artık yarışma hay- hayali olmayan, pro olma hayali olmayan insanlar bir küre giriyor.
Evet.
Sırf daha hızlı gelişmek ya da manitaları etkilemek için.
Kolay kaçıyorlar yani.
Küre girip bir de natural adama laf sokuyorlar. Ben buna ayar oluyorum.
O benim en çok sinir olduğum şey.
Kardeşim herkes burada spor yapıyor. Zevkine yapıyor. Yani bizim bir fizik amacımız, şey amacımız yok. Biz sevdiğimiz için ağırlık kaldırmayı spor yapıyoruz.
Ha, yıllardan da
Bu bizim için bir terapi yani. Biz bağımlıyız bu şeye kaç yıldır. Yani benim en ayrı olduğum nokta bu. Adam küre giriyor.
benim de en çok ayağı olduğum ayak.
altı ayda bir, ben de altı ay kür yapsam, bir bulk kür yapsam zaten altyapımız var. Biz de deli gelişiriz yani.
Bambaşka olursun ha.
Bambaşka olursun. Yani bunu yapıp da millete gidip laf söylemek, herkes şeyli olması lazım yani. Özverili olması lazım, saygılı olması lazım. Mütevazi olması lazım bence. Tabii ki de herkes kendini gösterebilir sosyal medyada. Onda bir şey yok.
Ben, ben kesinlikle ona katılıyorum.
Herkes onu yapacak.
Evet, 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 evet.
Ama insanlara karşı böyle şey olmasın yani. Herkes neyin ne olduğunu biliyor yani.
Abi, bir de şöyle bir şey var. Şimdi adam testoyu kullanıyor, adamın mental kayıyor.
Kayıyor.
Psikoloji kayıyor, hormonlar dengesizleşiyor böyle. O yüzden hareketleri bakıyorum böyle adama, adam böyle bir yükseliyor, bir alçalıyor. Bir gün spor salonuna geliyor böyle çok mutlu, çok şey. Öbür gün bir geliyor adam, bitik, ölmüş böyle.
Yani psikolojisini bozmadan ilerleyebilen kürde gerçekten çok başarılı yani. Çoğu kişi görüyoruz yani adamlar kafayı kırıyor. Bir de onlar tabii bilinçsiz giriyor büyük ihtimal. Bilmediği için işte çoğu şeyi böyle oldu.
Geliyor. Ya adam toparlayarak geliyor ya. Sonra ne olabilir? Tahminin var mı?
Kıçında apse olmuş.
Zaten kendisi söyledi. Akışım hapsoldu aga diyordu bana.
Yani olabilir.
Kardeşim yazık ediyorsun.
Yarışanlar tabii ki de bir ayrı safhada. Ama hiç yarışmayıp sırf manita için, sırf hızlı yolda ulaşmak için girenler kendileri bilir.
Evet. O,
Ama gene de ben tasdik etmiyorum yani.
zaten ben o yüzden yazık ediyorsun diyorum. Adam hani can sıkıntısına steroid kullanıyor. Ya kullanabilir de yazık ediyor. Kendisine yazık ediyor. Acımıyor kendisi.
Ya bence şu an spor çok ilerledi Türkiye'de. Aynı, aynı rap müzik iki sene önce nasıl rap müzik popüler oldu? Bütün rapçiler yükseldi. Biz hep rap müziğin içindeydik. Hep yükselsin istiyorduk.
Lise zamanı. Lise zamanı.
Yükseldikten sonra boku çıktı. Şu anda da spor camiası hep yükselsin istiyorduk. Hep insanların gözüküyor kötü meth head şey var yani et kafa e, profili kalksın diye uğraşıyorduk.
Evet.
Hep böyle kültürlü düzgün sporcular olsun diye uğraşıyorduk.
O şu an bozuldu gibi bir şey oldu yani popüler herkes et kafa gibi olmaya başladı. Özellikle steroid kullananlar bir kısmı.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Yani bunu yıkmamız lazım. Çok iyi gelişti. Çok güzel oldu. Herkes spor yapıyor. Mükemmel bir şey. Ama tabii ki de her popüler olan şey gibi bunun da boku çıktı yani.
Aynen. Ben de senin diyeceğin diyecektim. Harbiden herkes spor yapıyor. Gayet güzelleşti bir noktadan sonra. Yani cidden böyle arada şeyler çıkıyor ya.
Aynen.
Sen bu işi adam akıllı yapabilen insanlar çıkıyor bak. Ben görüyorum ya, adam cidden çok iyi yapıyor yani.
Tabii. Var zaten oğlum.
Helal olsun diyorum.
Helal olsun.
Eskiden bu kadar yoktu. Onları tebrik ederim yani. Adam harbiden her şeyi mükemmel yapıp çok güzel ağırlıklara girip gayet güzel fiziğe ulaşabilenler var. Onları tebrik ediyorum ya.
Yani ben iki bin on dokuz yılında Amerika'daydım. Orada mesela Ronnie Coleman antrenman yaptığı bir gym vardı. Athletes Gym diye. New Jersey'de.
Atlet diyorsun değil mi?
Hı?
Atlet vardı.
Atleti var. Orada bakın on üç on dört yaşında, on iki yaşında çocuklar gym'e gidiyordu ya. yetmiş yaşında dayılar gym'e gidiyordu. Adamların öyle bir şeyi var, kültürü var. Bizimki de neredeyse o seviyeye geldi. Ama onlardaki özveri ve mütevazilik bizde biraz yok. Bizde şımarıklık biraz var. Ama inşallah daha iyi olur diyoruz. Evet Fatih, bugün ne yapacağız? İtiş antrenmanı yapacağız. Beklentilerini alalım.
Hocam beklentim yok ya. Ne beklentim olsun?
Form var mı gösterilecek?
Yok, ben bu ara biraz zor yani. Ben idmanlara gelmiyorum bu ara. Biraz daha kilo aldım. Şaşırmadım. Şaşırdım mı?
İşte Fatih'in Forever Bulk buradan geliyor. Tam bir Forever Bulk yani.
Abi ne yapalım yani? İş güçle uğraşıyoruz. Staj mı taj diyorsun. Okula git gel. Yani yoğunluktan da biraz bahanem ama. Bahanem olabilir evet. Ama yani yapmadım. Yapmadım. Gelmedim. Pişman mıyım? Evet. Ama
Hiç kardiyo yapamaz yani. Hiç diyet miyet sıfır yani.
bak üç gün arası idman ver. Bir saat kardiyo verme. Vallahi nefret ediyorum abi.
Peki hazır tercih sonuçları açıklanmışken Uludağ veterinerlik okuyanlara önerilerin.
Aa hocam.
Kazananlara yani.
Ee, Allah kolaylık versin. Allah kolaylık versin. Şimdi ilk üç seneleri, yani ilk iki seneleri biraz rahat oluyor. Üçte böyle bir diyor ki bak geliyorum. Bak geliyorum. Böyle çak, göz, göz kırpıyor dersler, hocalar, her şey göz kırpıyor. Dörtte dördü geçen mezun oluyor. Zaten beş, beşi bitirirsin yani. Dördü geçen mezun oluyor. Dört sıkıntı. Dörtte hele bazı bölüm dersleri şey var. E, klinik dersleri var. Üç tane ayrı sınav oluyorsunuz. İkisini geçtiniz diyelim. Birinden kalırsanız üçünden de kalıyorsunuz. Öyle bir boru yani. Maalesef. Tabii mühendislik kadar zor olmasa da yine de bir zorluğumuz var.
Yörükle gece hayatı.
Güzel abi. Gidilmesi gerekiyor. Güzel. Gayet güzel. Yani cumartesi akşamları ne kadar Bursa'nın işçi kesimi oraya toplansa da <laughs> güzel.
Deli Kasap mı?
Deli Kantin.
Deli Kantin, Trio.
Yani Deli Kantin, Trio, ondan sonra Dust var. Dust klasik mekanlar var. Ondan sonra Crash var. Var oğlu var.
Podyum Park nasıl?
Podium Park yani Bursa'nın merkezi. <laughs> Aynen merkezi değil. Biraz daha şey ya. E, İnsanlar çalışıp e, cumartesi günü buraya gelip biraz daha kafa dağıtma meclisinde bir mekan burası. Yani genellikle yirmi iki yaş üstü insanlar geliyor. Öyle oluyor. Gerçi tatilde değişiyor da tatildeyken tabii buradaki küçük bir barlar sokağı var. Alper birazdan çeker orayı. Orası doluyor yani.
Nilfest mi, Milyon Fest mi? Milyon Fest'e gittik İzmir'de.
Nilfest. Nilfest bir masar abi. Milyon Fest kadar alan.
Nilfest beşe katlar ama.
Oğlum daraldım lan alanda. Bu kadar alan var. İnsan, insan gidiyor sadece alana.
Bursa mı İzmir mi?
İzmir.
Ben de eskiden Bursa derdim de artık İzmir.
Abi Bursa şey şehri ya, biraz daha iş hayatına, yani iş hayatına girip sürekli çalışacaksın böyle. O tarz bir şehir.
Business life.
Aynen. Öğrenci için İzmir on numara. Eğlence için bir de on numara. Bursa çünkü belli mekanlar var. O mekanlarda yani belli seviyenin üstüne çıkmıyor. Belli bir sınırda kalıyor. Ama İzmir'de öyle değil. İzmir'de aynen.
Kasette masette offline.
Hani herkesin geldiği mekanlar belli Bursa'da. Herkes bir mekana toplanıyor böyle. Yani ya Görüklere'sindir ya da işte Podyum Park'tasındır. Böyle. Bu kadar. Başka yok yani.
Neyse arkadaşlar, kısa bilgilendirmeler oldu. Artık sizle birlikte antrenmanda görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi tabii ki de Macfit'e geldik. Maalesef maddi imkanlar buraya el veriyor. Dümenden bir ısınma, sonra dumbbell bench, dumbbell incline ya da makine incline, üstüne bir fly, üç hareket göğüs, üç hareket omuz, bir harekette dips ya da triceps push'tan falan bitireceğiz. Şimdi ısınma rutini gösterelim. Fatih, şu anda ısınmaya başlıyoruz dumbbell bench. Hazır mısın? İnatla dumbbell girmeyeceğim dedin ama giriyorsun.
I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack.
Evet arkadaşlar, dumbbell bench'e bir de biz ısınalım. Adam on yedi buçukta ısındı, biz on iki buçuk. Ama arada yirmi kilo fark var yani.
Only God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
Yeah. I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me, ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact, give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being cautious, I'ma go cause some pain, can't stop this. I'ma steal everybody's lane, call it shoplift. Sick of hearing everyone complain when they thoughtless.
Taste the pain, it's like candy canes. It makes me go change into a better frame, into a better name. Society's insane, we all live for fame, yeah. Cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap.
İğnecioğullarına inat.
Only got one, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
I won't obey. You cannot tell me what I cannot say. I'm here to last, so yeah, I'm here to stay. I'll live each second like my final day. You can't take that away. Yeah.
Got cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only got one, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna
I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout and fame, mud, disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on display. This is war with the enemy, think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me, I know most are festering. Negativity is a plague for the mentally weak. No mercy.
All I got is working. Never stop searching, never quench the thirsty. I'm toxic and psychotic with this logic. You can't stop it, it's been chronic since I was a boy, so neurotic and chaotic.
I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat 'em. Make mistakes real fast, then you learn how to beat 'em. If you take off the cast, you can see all the healing. If the pain's in the past, move on from the grieving. Put your foot on the gas, no, never stop competing, yeah.
I've been doing this, I'm on it. I just wanna be iconic. Sipping on a gin and tonic. Got me going off when I'm on this topic, yeah. If I ever play, I want it. You know that I'm always honest. Stay away from those who are toxic. Keep 'em out your face, no way, you don't want 'em, yeah.
Don't try to drain my energy, the enemy is everything. It's mentally, unhealthily, spreading like a rare disease. But I won't let it get to me, I don't need your therapy. I can leave a legacy of leading by intensity. Come on, we can fight this, freedom is priceless. Spread just like a virus, living in a crisis. Do you feel courageous? Do you seek greatness? Trust me, you can take it, go on and take your aim.
I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat 'em. Make mistakes real fast, then you learn how to beat 'em. If you take off the cast, you can see all the healing. If the pain's in the past, move on from the grieving. Put your foot on the gas, no, never stop competing, yeah.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I